Counter Strike'daki en iyi tabancayı seçiyoruz. Glock mu, U S P S mi?
O güzel başladık. Go olsa kesinlikle U S P S derdim ama C S iki olduğu için Glock müthiş güçlü. Glock.
Glock mu, P iki yüz elli mi?
E burada P iki yüz elli.
P iki yüz elli mi, P iki bin mi?
P iki yüz elli. Başlangıç silahlarını eleyelim burada.
P iki yüz elli mi, five seven mi?
five seven. İnanılmaz güçlü. Biraz nerf alsa çok iyi olur aslında.
five seven mi, Double Beretta mı?
five seven. five seven'dan devam edelim.
five seven mi, Tec nine mı?
O bir tarafta C T'nin en kuvvetli pistolü, bir tarafta ise T tarafının en kuvvetli pistolü. İkisi de Force Round'ların vazgeçilmez parçası ama ben T tarafını daha çok sevdiğim için Tec nine ile devam edeceğim. Tec nine.
Tec nine mı, C Z mi?
İşte bu benim gönül yaramdır. C Z uzun zamandan beri bufflanmasını beklediğim bir silah. Oynarken inanılmaz keyif alıyorum. Tek tuşa basıp on iki mermiyi bir anda bitirip kill almak en büyük zevklerimden biri. C Z.
C Z mi, Revolver mı?
C Z, Revolver her ne kadar çıktığı dönemde inanılmaz, yani A W P gibi kullanılmış olsa da şu an esamesi okunmuyor. C Z.
C Z mi, Desert Eagle mı?
Gönlümün yarası C Z. Bufflanmasını büyük bir heyecanla bekliyorum. Umarım en kısa zamanda bufflanır ve C Z oynamaya başlarız. five seven'dan illallah geldi. Ama benim fikirlerim böyle. Eminim ki hiç kimse böyle düşünmüyor. Sizin de fikirlerinizi merak ediyoruz. Lütfen yorum yazmayı unutmayın.